These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
Selam dostlar, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün MSI'nin MAG MAX 12 isimli fan kitini inceleyeceğiz. İnternet üzerine baktığımda herhangi bir Türkçe incelemesinin olmadığını gördüm. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. İhtiyaç duyan arkadaşların bilgi sahibi olması için bu videoyu çekmek istedim. Kutu içerisine baktığımızda ise bizi 3 adet fan karşılamakta. Ayrı ayrı kutulara koyulmuş, karton kutulara koyulmuş bir şekilde. Bunun dışında bir adet kullanım kılavuzu çıkmakta ama kullanım kılavuzunu incelediğimde bu fanların kontrolüyle ilgili, montajı ile ilgili herhangi bir bilgi olmadığını gördüm. MSI'nin farklı ürünlerin bağlantısından bahsetmiş ama bu üründen bahsetmemiş. Orası da biraz ilginç olmuş. Ve fanların kasaya montajı için kutu içerisinde vidalar mevcut. Fanlarımızdan bir tanesini şöyle kutusu içerisinden çıkaralım. Fanın sahip olduğu yapıya baktığımızda RGB özelliğinin sadece orta göbek kısmında olduğunu görmekteyiz. Fanı saran plastik aksam üzerinde herhangi bir RGB şerit bulunmamakta. Sadece göbek kısmından RGB ledler bulunuyor. Işıklandırma efektini bu kısımdan gerçekleştiriyor. MSI bu kitte kutu üzerinde de özellikle belirttiği anti-vibration padleri kullanmış. Anti-vibration padler titreşimi azaltmak için bu vidalama kısımlarının etrafına yapılmış olan plastik bir yapıya sahip bölge. Burada fanın dönüşü etrafında oluşan titreşimi azaltmak için kullanılan materyal dokunduğumuzda yumuşak bir his veriyor. Bu da titreşimleri azaltıyor. Fana şöyle dokunduğumuzda hissettiğimiz plastik aksam gerçekten kaliteli, kaliteyi size sunuyor burada MSI. Fanların sahip olduğu teknik özelliklere değinirsek eğer 25 desibellik bir ses gürültüsüne sahip. Onun dışında 45 GSM'lik bir statik basınca sahip. Aslında biraz az gibi geldi bana. Biraz daha yüksek olabilirdi basınç değerleri. 10 yapraklık bir kanat yapısına sahip olan fanlar dalgalı bir kanat yapısı dışında burada düz bir kanat yapısı kullanıldığı için ses konusunda da ses değerleri yüksek olmuş diyebiliriz. Her bir fan 1500 RPM'lik bir dönüş hızına sahip. Bu 1500 RPM'lik dönüş hızını ise arkadaşlar 12 voltluk PWM kablolardan alıyor. Eğer anakart üzerinde 3 girişli bir RGB girişiniz yoksa bu fanları kullanamazsınız. Fan kiti almanız gerekiyor dostlar. Kablo uzunluğuna baktığımızda ise gayet yeterli bir uzunluğa sahip. Kasa içerisinde fanların montajı sırasında herhangi bir sıkıntı yaşatacağını düşünmüyorum. Şimdi diğer fanlarımızı da çıkartarak birbirine bağlantısını gerçekleştireceğim. Sahip olduğum harici 3 pinli kit ile fanların birbirine bağlantısını yaptıktan sonra adreslenebilir RGB özelliğine bir bakalım. Bize vermiş olduğu, sunmuş olduğu RGB ışıkların şiddetini, seviyesini ve fanların çıkarmış olduğu ses seviyesine gelin hep birlikte bir göz atalım.
Evet dostlar, fanlarımızın da bağlantısını gerçekleştirdikten sonra incelememize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Fanların bağlantısı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama kullanıcıların dikkat etmesi gereken, sizlerin sıkıntı yaşamaması için dikkat etmemiz gereken şeyler dostlar, 3 pinli bir RGB kontrole sahip. Yani anakart üzerinde 3 pinli bir girişe sahip değilseniz bu kiti almanızın hiçbir mantığı yok. Veya ayrı bir 3 pinli girişe sahip olan bir kitiniz yoksa eğer yine bu fanları kontrol edemezsiniz ve kullanımını gerçekleştiremezsiniz. Güç konusunda kullandığı kablo ise 4 pinli bir 12 voltluk PWM kablo kullanıyor. Anakart üzerinde genelde bütün anakartlar üzerinde 4 pinli bir güç girişi bulunuyor. Bağlantısını bu şekilde gerçekleştirerek BIOS üzerinden veya anakartınızın masaüstü uygulaması üzerinden fanların hızını da kontrol edebilirsiniz. Şu an ben en yüksek hız ayarında çalıştırıyorum. 1500 RPM'de çalıştırıyorum. Sizlerin de duyması için en yüksek dönüş hızında şu an kullanıyorum. Biraz şu an beni rahatsız ediyor gibi, size ne kadar geliyor bilmiyorum da. Ama dediğim gibi BIOS üzerinden veya anakartınızın uygulaması üzerinden fanların hızının kontrolünü sağlayabilirsiniz. Benim sahip olduğum anakart üzerinde 3 pinli bir RGB giriş bulunmadığı için harici bir fan kiti kullandım ben. Ürün kutusu içerisinden herhangi bir kit çıkmamakta. Bu da büyük bir eksi yön diyebiliriz. Keşke içerisinde bir adet de böyle normal bir kit de olsa yine de içinde bulundursalardı. Çünkü herkes bir kite sahip olmayabilir veya anakartı desteklemeyebilir ama bu üç fanın birbirine bağlantısını gerçekleştirecek ufak da olsa bir kit bulunsaydı içinde kullanıcılar daha da memnun ederdi. Şimdi ben sahip olduğum kit ile bazı efektlerin kontrolünü gerçekleştireceğim. Adreslenebilir RGB olduğu için istediğimiz şekilde, istediğimiz yere, istediğimiz rengi verebiliyoruz. Adreslenebilir RGB'nin avantajını burada kullanabiliriz.
Gotta ride or die.
Eğer sahip olduğunuz anakart üzerinde 3 pinli bir RGB girişi bulunuyorsa dostlar, o yönden sizin için daha çok kullanışlı olacaktır bir ürün ve MSI'nin kendi uygulaması üzerinden fanları istediğiniz şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Adreslenebilir RGB özelliğini de burada kullanarak fanlara farklı farklı modlarda farklı ışık efektleri verebilirsiniz. Renklerin orta göbek kısmında toplandığını görüyoruz ama etrafa çok da fanların uç kısımlarına çok da renklerin değmediğini görüyoruz. Burada sade bir ışıklandırma sistemi kullanarak sadece orta göbek kısma RGB ledlerini koymuş MSI. Evet dostlar, bugün de incelememin sonuna geldim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kafanıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bol FPS'li ekranlar diliyorum. Hoşçakalın.